Yazı türlerine kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Nutuk, diğer adıyla söylev. Bakalım ne tür özellikleri var, neymiş bu nutuk söylev yazı türü? Bir topluluğu coşturmak, belli bir amaca yöneltmek, onlara bir düşünceyi, bir duygu aşılamak amacıyla söylenen coşkulu konuşmalardır arkadaşlar. Nutuk türünde konuşma yapan kişiye ise hatip denir. Nutuk toplumsal her konuda yapılabilir arkadaşlar. Nutuklarda kitleleri etkilemek, yönlendirmek esastır. Dolayısıyla hatibin vurgu, tonlama, jest ve mimikleri önemlidir bu konuda. Evet, diğer bir yazı türümüz hikaye arkadaşlar. Bildiğimiz, her yerde duyduğumuz hikaye, diğer adıyla öykü. Yaşanmış ya da yaşanabilir olayların anlatıldığı kısa yazı türüdür. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların serim, düğüm ve sonra da çözümlenmesidir arkadaşlar. Yer, zaman, kahraman, olay unsurlarıyla anlatılır. Romana göre daha kısa eserlerdir. Romana göre daha az detay içerirler arkadaşlar. Kısa soluklu eserlerdir. Gelelim romana. Roman da yine hikaye gibi yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır ama burada detay ve uzunluğu hikayeye göre daha fazla. Uzun soluklu eserlerdir. Hikayeler tam tersi kısa soluklu eserlerdir. Karakter sayısı fazladır. Hikayede daha azdır arkadaşlar. Olay yer, zaman, kahramanlarla detaylı bir şekilde uzun uzun anlatılır. Yine serim, düğüm ve çözüm bölümü vardır. Biz buna yine giriş, gelişme, sonuç bölümü de diyoruz. Herhangi bir olayın girişi, gelişmesi ve sonra da sonuçlanması, düğümün çözümlenmesidir arkadaşlar. Hikayeden farklı, daha detaylı ve uzun olmalarıdır arkadaşlar. Hikaye, roman biliyorsunuz yaşanmış ya da yaşanabilir olayları temel alır ama biri kısa ve data, kısa, diğeri uzun. Yani roman uzun, hikaye kısa anlatılır. Masala gelince arkadaşlar yine olaya dayalı bir yazı türüdür. Hayali karakterlerin yer aldığı olağanüstü olayları yer zaman belirtmeden veya bilinmeyen hali yer ve zamanla anlatan eserlerdir arkadaşlar. Masallardaki olayların gerçekle bir ilgisi yoktur. Hayal ürünü şeylerdir arkadaşlar. Genellikle tekerleme ile başlar. Neyi kastediyoruz? Bir varmış, bir yokmuş. Uzun zaman içinde, kalbur zaman içinde e, şeklinde bildiğiniz kalıp ifadelerle başlarlar masallar arkadaşlar. İyilik ve kötülüğün mücadelesi vardır ve masallarda ekseriyetle iyiliğin üstün gelmesi, kazanması söz konusu oluyor. Yer zaman belirsizdir veyahut da hayalidir. Yer Kaf Dağı bilinmeyen bir yerdir. Kahramanları olağanüstü özelliklere sahip periler falandır arkadaşlar. Evrensel konuları ele evrensel konular ele alınır arkadaşlar masallarda.
Diğer bir yazı türümüz fable. İnsan dışındaki varlıklara, insana ait özellikler verilerek onların başından geçen olayların anlatıldığı, insanlara ders verme amacı taşıyan kısa yazılardır arkadaşlar. Fabullarda hikaye ve roman gibidir ama burada kahramanlar insan dışındaki varlıklardan seçilir. Amaç insanı eğitmek. Kahramanları genellikle hayvan ve bitkilerdir. Tabii ki hayvan ve bitki dışındaki diğer varlıklar da fabulların kahramanları olabilir. Ders verme amacıyla yazılırlar. Evrensel konuları ele al- alırlar arkadaşlar fabullar. Şiir ve düz yazı şeklinde yazılırlar. Arkadaşlar bu şiir ve düz yazı dediğimizde e, biliyorsunuz lisede ve üniversitede karşınıza e, manzum ve nesir şeklinde çıkar. Manzum yani şiir şeklinde olanı, nesir ise düz yazı şekli, şey, düz yazı demektir arkadaşlar. Evet, bu konuyu da burada bitirdik. Uygulama yapıp biraz da soru çözerseniz bu konuyu pekiştirerek öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Basit bir konudur.